Buyurun. Ya tam şeyleri açtık.
Bereket kapı ayakta.
Kısmetliymiş. Hoş geldin.
Eyvallah. Cümle canlara aşk olsun.
Aşk olsun.
Maşallah, eyvallah.
Merhaba efendim, merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ya buraya kadar gelmene Eyvallah.
Maşallah, maşallah, eyvallah. Agacım ne yapıyorsun ya?
Çok şükür.
Eyvallah. Buyurun ben.
Günü gelince o da hesap soracak. Tek sana tapan senden medet umarız. Sapıtmışların yolda düşmekten koru. Cümlemizi doğru yoldan ayırma ya Rabbim.
Allah Allah.
Her niyetle, her ne Hızır aşkına. Gönüllerimizi, niyetlerimizi, dileklerimizi eda ettik. Er divanında, hak divanında kabul olmak eylesin. O zatlı Hızır yardımcımız, gökçümüz, bekçimiz olsun inşallah. Allah Allah. Hızır niyete toplandığımız, yapacak olduğumuz hamdü senalar hak katında kabul olmak eylesin. Hızır aşkına gerçek kerim de keremini ya Allah ya Muhammed ya Ali. Sevgili canlar, gönüller birleşmiştir. Bir gömlekten çeşitli başlar göstereceğiz ama tabii ki bu ibadetten olur. Ne diyor erenler? Yap hizmeti, al himmeti diyor can kardeşleri. Hiç zahmetsiz bir şey olmaz. O açıdan vakit namazını kılacağız. Ondan sonra da çıraklarımızı uyar, çırakları uyaracağız. Ondan sonra vakit namazımızı kılacağız ve e, iş, e, muhabbetimize devam edeceğiz can kardeşleri. Evet Bahtiyar abi. Eyvallah. Her şey Kur'an'dan alınmıştır can kardeşlerim. Hiç kendimizden bir şey katmıyoruz. Bismillah, Allah Allah, Allah Allah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah, Aleyhi Velullah, Mürşid-i Kamilullah, Kamil Mürşidullah. Nasır ben Allah fethin gari, beşer mümin ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, Piri Üstad, Üçün Kerace Bektaş Veli. Her niyette, her negre İmam Hüseyin makamı icra edeceğiz, her divan, hak divanda kabul makbul eylesin.
Var orada, al bir tane fark etmez.
Bunu burada şey yapacağım. Senden alacağım.
Tamam, buradan Evet.
Hazır mı? Delilini aldın.
Evet, evet. Biraz acele olalım.
Hazır değil mi delilini?
Şey çıkartın mı?
Buyurun canlar.
Çıkar. Delilini hazır değil mi? Mumu.
İşte babadan alacağım.
Tamam.
Eyvallah canlar. Aşk olsun.
Eyvallah.
Canların hepsi gelsin içeri.
Kimse kalmasın, eyvallah.
Mutfaktakiler?
Hepsi hepsi. Geldi, geldi. Vakit, vakiti kılacağız.
Baba gözcü kim? Aydın mı?
Yok. Gökçü, gökçü, mökçü yok ya. Gökçü şimdi bu.
Bu Selman'a olsun ya.
Bu Selman.
Mutfakta bir senin kız kaldı herhalde, o geldi.
O da gelsin, o da gelsin.
O şeyde siliyor.
Ne siliyor?
Bıraksın işte.
Tamam, tamam, yani kendisi biliyor.
Ana bacı gel buraya.
Anneciğim. Zübeyde Hanım.
Geç kızım sen de annenin yanına.
Zübeyde.
Geç otur.
Geliyor geliyor.
Geliyor.
Çek ayağını.
Geç.
Şunları aşağı alsaydık daha iyi.
Eranlar.
Eyvallah kızım, hoş geldiniz, sefa geldiniz.